Fenerbahçe ne ara birinci oldu amına? Galatasaray ikinci mi? Rizespor üçüncü olmuş. Herhalde bu sezon en sonuncu maçlarında berabere kalmışlar. Beşiktaş en sonuncu maçında kazanmış. En son ikinci maçında berabere kalmış. Kayserispor 6. olmuş. Konyaspor 7. Trabzon 5. Kasımpaşa 8. Adana Demirspor 9. Hatayspor 10. Alanyaspor 11. Ankaragücü 12. Antalyaspor 13. Karagümrük 14. Sivasspor 15. Pendikspor niye? Bak Pendikspor, Karagümrük, Gaziantep, İstanbul, Samsun'un logoları gözükmüyor. Her neyse. Pendikspor 16. Başakşehir 17. Bir dakika lan. Galatasaray Başakşehir'i zor yendi. Gaziantep 18. İstanbulspor 19. Samsunspor 20. Maçlar 2-1 Rizespor Konyaspor'u mu yenmiş? Konyaspor Başakşehir'i mi yenmiş? Ay Rizespor. Ay Konya'ymış lan. Konyaspor Gençler Birliği yenmiş. Konyaspor Gaziantep'i yenmiş. Antalya'yla da berabere kalmazsın oğlum ya. İstanbul'la da berabere kalmazsın. Kayseri'yi nasıl yenebiliyorsun oğlum? Samsun'u zor yenmişler. Alanya bunları yenmiş lan. Konya'yı yenmiş. Rizespor da Konya'yı yenmiş. Oğlum niye bu kadar çok Konya maçı var? Konyaspor Beşiktaş var. Kaç hangi gün?